Evet değerli arkadaşlar, bir arkadaşımız üzerine koyup satanları da söyle, onları da söyle hoca demiş. Şimdi bu şekilde sektörde bazı davranışlar olumsuz davranışlar olabiliyor. Bunları engellemek için şöyle bir yöntem izlemekte fayda var. Peki bu davranış neyden kaynaklanıyor? Biraz da ona bakalım öncelikle isterseniz. Çözüme geçmeden önce. Bu üzerine para koyup satma durumu bir portföyün birden fazla emlakçıya yetkisiz şekilde verilmesinden kaynaklanan bir problem aslında. Bu ne demek? Bir portföy var 1 milyon lira değerinde ve satılık. Yer sahibi bunu birden fazla emlakçıya veriyor. Sen de sat, sen de sat şeklinde. Ve bu emlakçılar da bu yerin üzerine pazarlık payı ekleyebiliyorlar. 1 milyon 100 bin lira, 1 milyon 200 bin lira deyip satışa sunabiliyorlar. Onun haricinde diğer emlakçı arkadaşları da bu şekilde paylaşabiliyorlar. Yetkisiz olunan yerde fiyat istikrarı olmaz. Her bir emlakçı farklı fiyat söyler. Bu alıcı açısından da sıkıntılı, satıcı açısından da sıkıntılı bir süreçtir. İş satışa geldiğinde de bazen satıcılar da mecburen farklı fiyatlarda yeri satıp aradaki payı bu şekilde merdiven altı dediğimiz emlakçılarla paylaşmak zorunda kalabiliyorlar. Bu yola düşmemek için kurumsal bir firmayla çalışmakta fayda var. Nedir bunun faydası? Bakın, sözleşmeli alınmış bir portföyün piyasada fiyat istikrarı sabittir. Gülümseten Emlak olarak aldığımız bir portföyü, sözleşmeli olarak aldığımız bir portföyü bütün mecralarda ve diğer arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Ve diyoruz ki bu yerin satış rakamı 1 milyon lira. Biz ise alıcı ve satıcı komisyonunu bölüşeceğiz. Bu yeri bizden başkasının satma şansı yoktur. O sebepten bizimle beraber çalışabilirsiniz dediğimiz anda diğer emlakçılar da üzerine para koyma gereksinimi ya da farklı fiyatta pazarlık fiyata koyma gereksinimi duymuyorlar. Neden? Çünkü kendileri bizim arkamızdan gidip portföy sahibiyle iletişim kuramayacaklarını biliyorlar. Bizimle satmak zorunda olduklarını biliyorlar ve bu şekilde fiyat istikrarı sağlanıyor. Onlar da yanlış bir yola tenezzül etme gereği duymuyorlar. Fakat sözleşmesiz olan yerlerde herkes kendisi üzerine bir fiyat koyarak ben de yer sahibiyle görüşürüm, bu yeri de kendim şu fiyattan satarım, ona da bu kadar para veririm, onu ikna ederim, kendim de şu kadar para alırım, aradan para kazanmış olabilirim düşüncelerine girebiliyorlar. O sebepten dolayı yer alırken de satarken de kurumsal, sözleşmeli çalışan firmaları tercih etmekte fayda var. Gülümseten Emlak ile gülümseyin, güvendesiniz.